Diğer önemli bir husus da neyden ses çıkartma aşamasıdır. Ses çıkarmak için dudağımızın aldığı bir pozisyon var. Önce bir pozisyonu görelim. U harfi söylermiş gibi dudaklarımızı kasıyoruz. Evet, bu şekilde U harfi söylermiş gibi. Daha sonra başpareyi ağzımıza dayıyoruz. Çok az bir kısmı açık. Evet. Şimdi üfleyelim. Evet. Bu doğru pozisyon. Bir daha üfleyelim. Evet, çıkan ses de doğru. Bu sesi elde edebilmek için hafif üflememiz gerekiyor. Yani çok sert üflersek, görelim, çok sert üfle. Evet. Bu istediğimiz ses değil. İlk başta istediğimiz ses biraz önceki sesti. Hafif üfleme. Evet. Çıkan ses bu. Neyden ses çıkartmak hemen mümkün olmayabilir. Sadece şunu düşünmeliyiz. Dudaklarımızı başpareye yaslayıp ıslık çalıyormuş gibi düşünürsek sesi yakalamak daha kolay olabilir. Bu şekilde çalışabilirsiniz. Evet. Şimdi neyin tutuluşunu görelim. 30 derecelik bir açıyla neyin en son boğumu en alt kısmını sol dizimize dayıyoruz. Sağ elimizin baş parmağı arka deliği kapatıyor. Üstten ikinci deliği, üstten dördüncü, beşinci deliği de sol elimizin orta parmağı kapatıyor. Bu tutuş temel tutuş. Bu şekilde tutuyoruz. Ve biraz önce bahsettiğimiz gibi dudaklarımız yine ıslık öttürüyormuş şeklinde. Şimdi başparaya yanaştırıyoruz dudaklarımızı. Evet. Başparenin tamamını kapatmıyoruz ama. Yani başpareyi %100 olarak düşünürsek %25'lik şuradan bir açıklık bırakıyoruz. Burada dikkat edeceğimiz husus baş nefesin tamamının gitmesi. Yani nefes dışarı kaçmaması lazım. Bütün verdiğimiz nefesin başparenin içine gitmesi lazım ve başparenin içindeki duvara çarptırarak ses elde edebiliriz. Evet, temel tutuşumuz bu. Şimdi üfleyelim. Orta dereceli bir üflemeyle. Evet. Çıkan ses doğru. Bir daha alalım sesi. Evet. İlk başta çıkması gereken ses bu. Değişik sesler çıkabilir ama bu ses doğru ses. Bir daha alalım sesi. Evet. Siz de neyinizle bunu takip edip aynı sesle üflerseniz doğru sesi bulmuş olursunuz.